Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni Batman kartı göstereceğim. İlk baş kartlarıma gidiyorsunuz. Papara kartta yeni kart diyorsunuz. Burada Batman kart var. Şurada yenilenmiş Batman kart var. Bu yeni çıktı arkadaşlar. Daha bir sürü kartı var. Flash'ım var, Harley Quinn'im var. Daha kart geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. yüz T L karşılığında alabiliyorsunuz kart, Papara Batman kartı. Şuradan. Bu videoda böyleydi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin.